Selam arkadaşlar, ben Eternal. Şu anda PBE sunucusundayım ve güncellenen Volibear'da oynanabilir oldu. Bu videoda tabii ki daha önceki rework'lerde de şampiyon güncellemelerinde de olduğu gibi size şampiyonun yeteneklerini anlatmaya çalışacağım. Şu anda böyle bir hedef kuklası koyalım ve pasifiyle beraber başlayalım. Pasifin özelliği yük biriktirmesi. Siz bir hedefe vurdukça sizin 5 defaya kadar birikecek şekilde yük başına %3 saldırı hızı kazanmanızı sağlıyor. Fırtına pençe 5 yüke ulaştığında Volibear'ın pençeleri elektriklenerek normal saldırılarının en yakındaki 5 rakibe 19 ilave biyo hasar vermesini sağlıyor. Volibear bu etkiyi sürdürebilmek için 6 saniye içinde hasar vermelidir. Yani şu vuruşu yaptıktan sonra 6 saniye sonra bir daha vurmazsanız etki sona eriyor ve 5 defaya kadar birikiyor. Size de yük başına %3 kadar saldırı hızı veriyor. Göstereyim. İlave vurmaya başladık. Görüyorsunuz değil mi? O mavi hasar ilave biyo hasarıdır. Ayrıca bunun yetenek gücünden aldığı oran da var. Yani şöyle göstereyim. Kaç yetenek gücümüz oldu? 700 yetenek gücümüz oldu. 700 yetenek gücüm var ve ilave 274 biyo hasarı vermiş oluyor. Şöyle göstereceğim. 5 yükü oluşsun. 4, 5. Gördünüz değil mi? Yani yetenek gücü kasmanız pasifinizin daha güçlü vurmasını da sağlıyor. Hemen dönüp şöyle eşyaları satayım. Anlatmaya devam edelim. Q'su şimşek darbesi. Volibear 4 saniyeliğine %15 hareket hızı kazanıyor. Şöyle göstereyim. Daha hızlı hareket ediyorsunuz ve hedefinize vurduğunuzda belirli bir süre hasar sersemletip hasar veriyor. Rakip şampiyonlara doğru ilerlerken bu hareket hızı yüzdesi %30 oluyor. Şu an %15. Hedefime ilerlerken şampiyon bir hedefe ilerlediğinizde iki katına çıkıyor bu etki. Birimlerin içinden geçebilir özelliği var. Bu ne demek oluyor? Şu aktifken görüyorsunuz saydam bir şekilde içlerinden geçebiliyorsunuz. Hiçbir şekilde takılmadan. Ama Q'm yokken görüyorsunuz etrafından dolanabiliyorum. İçinden geçemiyorum. Q bastığında içlerinden geçebiliyorum. Çok daha atik olmanızı sağlıyor. Evet. Yetenek etkinken Volibear'ın bir sonraki normal saldırısı hasar verir, ilave hasar ve hedefi bir saniye sersemletir diyor. Volibear bir hedefi sersemletmeden önce bir rakip tarafından hareketsiz bırakılırsa öfkelenerek yeteneği ve bekleme süresini sıfırlar. Yani siz koşarken stun yerseniz bekleme süresi sıfırlanıyor. W'suna geldik. W'su Volibear bir rakibi pençeleyerek ona fiziksel hasar verir. İsabet etkilerini uygular ve hedefi 8 saniyeliğine yaralar. Hırpalayan vahşet yaralı bir hedefin üstünde kullanılırsa hasarı %50 artar ve Volibear eksik canının %10 kadarına eşdeğer can yeniler. Şimdi burada şu çok önemli. Burada isabet etkilerini uygular diyor.
Böyle göstereyim hızlı bir şekilde. Tamamdır. Şimdi ben W attığımda red yani kırmızı güçlendirmenin etkisi de hedefinize geçiyor. Gördünüz değil mi? Yanmaya başladı. İsabet etkileri bu anlama geliyor. Şimdi E'sine geldik. Kısa bir gecikmenin ardından Volibear hedef bölgeye bir yıldırım çağırır. Şöyle yeteneği göstereyim. Eğer siz yeteneğin içerisinde bulunursanız size de kalkan veriyor belirli bir miktar. Yıldırım hedefin azami canının %8,5 kadarına eşdeğer bir hasar veriyor ve rakiplerini 2 saniyede %40 yavaşlatıyor. Canavarlara en fazla 200 hasar verebiliyor. Yani hasar limiti var canavarlara karşı. Eğer Volibear yıldırım düşen alanın içindeyse 3 saniyeliğine azami canının %15 kadarına eşdeğer kalkan veriyor. Şöyle gösterelim. Şu anda 6000 canım var. Yaklaşık ne kadar verdi? Evet, yaklaşık 1000 kalkan verdi. Yanlış görmediysem. Evet, ultisine geldik. Ultisi fırtına çağıran. Volibear dönüşür ve hedef konuma atlayarak sonraki 12 saniye boyunca 200 can, 50 saldırı menzili ve birimlerin içinden geçebilme özelliğini kazanır. Şöyle göstereyim. Atlıyor, büyüyor, hasar veriyor. Daha da güçleniyor. Yere indiğinde yakındaki rakip kuleler 2 saniyeliğine devre dışı kalıyor. Şöyle göstereyim. Kule devre dışı şu an. Evet, tekrar devreye girdi. Eskiden 10 yıkıcı diye bir eşya vardı hatırlarsanız. O etkiyi doğrudan Volibear ultisine geçirmişler. Şu an ulti kuleyi devre dışı bıraktı. Ancak tabii ki 2 saniye kadar sürüyor. Çok da bu etkiye güvenmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Ama güzel bir etki. Farklı bir mekanik. Yakındaki rakipler 1 saniye boyunca azalarak kaybolacak şekilde %50 yavaşlar. Volibear'ın doğrudan altında kalan rakipler 250 ve yetenek gücüne bağlı olarak fiziksel hasar alır.
Değişim dünyayı
Şöyle bakacak olursak yeteneklerine, pasifi büyü hasarı veriyor.
böyle
Q'su saldırı gücünden ilave fiziksel hasar veriyor. W'su da aynı şekilde fiziksel hasar veriyor. E'si ve E'si doğrudan büyü hasar veriyor ve ultisi de hem fiziksel hem de büyü hasarı veriyor. Yani üçlü kuvvet gibi hem saldırı gücü hem de yetenek gücü veren eşyaları tercih etmenizi tavsiye ediyorum.
Sadece saldırı gücünden güçlenmiyor. Aynı zamanda büyü hasarından güçleniyor. Pekala arkadaşlar. O zaman izleyen herkese teşekkür ediyorum. Umarım Volibear güncellemesini beğenmişsinizdir. Lütfen yorumlarda görüşlerinizi de paylaşın. Hem güncelleme ile alakalı. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.